Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökdeniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonunuzun ana ekranını nasıl böyle hareketli yapabileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar Mobizen'in bozuk olduğu için hızlı hızlı hemen geçelim. İlk önce arkadaşlar Google Play Store'a giriyorsunuz. Girdiniz mi? Şimdi. Girdikten sonra arkadaşlar aratma yerine Nox Lucky yazıyorsunuz. En üstte çıktı zaten. Basıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bu uygulama böyle. Bunu indiriyorsunuz. Sonra aça basıyorsunuz buradan. Açtınız, indirdiniz şimdi. Bildirim geliyor. Özür dilerim arkadaşlar. Buradan arkadaşlar herhangi birini istediğinizi buradan BTS Prim, Aşk, Üzgün, Naruto, anime, kedi, medi bir parça bir şeyler var. Buradan arkadaşlar istediğinizi seçiyorsunuz. Ben şunu seçelim. Mesela bu arada premium alıp daha güzel şeylere kavuşabilirsiniz. Bu fazla hareketli, böyle cafcaflı hareketli bir şeyler olsun ki şey olsun. Hı. Bu da değil. Bu hiç olmaz. Bu nasılmış? Arkadaşlar mesela bu. Bunu seçtikten sonra ayrılamamaka basıyorsunuz. Buradan ana ekrana yükleye basıyorsunuz. Color Show ne bilmiyorum. Ana ekrana yükle bastıktan sonra böyle reklamları kapıyorsunuz. Oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi Akinda sus falan yazıyor. Bu kadardı arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde siz de arka planınızı hareketli yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da atarsanız güzel olur. Mobizen'i bozuk kapanacak birazdan. Like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi. 200 abonede Brawl Pass ve VIP çekilişi ve 20K Kinas çekilişi olacak son oyuncuda ve Brawl Pass çekilişi. Bay bay arkadaşlar.